Hocam evet. Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Hocam iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Uzun zamandır ha, biliyorsun görüşemedik. Ben geçen dönemin bir kısmında şehit düştüm.
Evet.
Bir yerde ödev vize başladı.
<laughs>
Oradan sonra aramadım ama şimdi daha boştayım.
Evet, seni
Bu sefer de siz biraz zorlanmışsınız. Öyle gözüküyor.
geçen dönem evet seni pusuya düşürdüler.
Evet.
Bu dönemde biz biraz şey sıkıntılıyız.
Yani eğitimi konuşmuştuk zaten.
Çok fazla ders var.
Ne yapacağız, ne edeceğiz? Bugün hocam farklı bir şey konuşuyoruz. Bugün yeme yemek konuşuyoruz hocam.
Evet, yemek. Evet, olur, güzel.
Evet. En sevdiğin yemek ne hocam? Bu çok zor bir soru bence yani. Ben çok zorlanıyorum bu soruda.
Ya çok zor bir soru evet. Şu an ne yemek isterdim onu söyleyebilirim. Ee, bu Kadıköy'de bizim bir hat var ya işte böyle pilav arabası üstünde biraz yukarıda işte hat döner. O hatta böyle gidip gelmek isterdim şu an açıkçası.
Yani bizde bir pis yemek düşkünlüğü var hocam. Öyle diyebilir miyiz?
Evet evet.
Yani kaliteli yemek sevmiyoruz yani.
Kesinlikle yani.
Çok.
Ya şöyle çok kaliteli yemek ne yedim en son hatırlamıyorum ama yani pis yemek güzel olur. Bu her, her zaman bir gerçek.
Evet, güzel olur. E, Kadıköy civarında takıldığın zaman yani orada mesela yiyebileceğim, yiyeceğim daha doğrusu en kaliteli yemek Akveren makarna olur benim mesela.
Tabii tabii. Ki yani en kalitelisi de oysa.
Fena değil canım Akveren, iyi yani. Ama
E Yani tabii.
pis yemeği tercih ederim yani.
Şeyleri, şeyleri falan saymıyoruz ama bu Happy Monster vesaire yani öyle.
Ya onlar da aslında çok kaliteli değil de yani nispeten belki.
Yani işte. Evet doğru. Aşırı kaliteli değil doğru diyorsun.
Kadıköy'de mesela şeye gitmedim hiç.
Ha, tabii.
Var ya bir tane İskenderci Rıhtım'da.
Direkt bu P T T'nin yanındakini mi diyorsun?
Ha, böyle pahalı dedi herkesin falan. Hiç gitmedim oraya.
Ha evet.
Merak ediyorum yani.
Ben de hiç gitmedim. Acaba neyi farklı yapıyorlar onu merak ediyorum.
Ben bayağıdır İskender de yemedim. Onu şimdi fark ettim.
Ben en son ne zaman yedim acaba? Ben de bir, bir yıldan fazla olmuş.
Yani Covid'den önce de yemiyordum yani. Onu fark ettim.
Ya evet çünkü insan dışarı yani yemeğe gidince ne bileyim aklına İskender gelmiyor. Benim en azından gelmiyor.
Benim Carl's Junior geliyor. McDonald's geliyor.
Aynen. Yani işte pis yemek geliyor yani anladın mı?
Evet.
Böyle
Ben neyi çok severim?
yani
Lahmacunu çok severim ben. Ama bunda yani bilmiyorum.
olur.
Zaten bu dediğimiz saydığımız şeyleri sevenler gelip de yani lahmacun sevmem demiyor genelde.
Ya işte şöyle bir ayrım var burada. Sevmek ve dışarıda yemek yiyeceğin zaman özellikle onu aramak hani. Yani lahmacun şu an getirseler şu anda yerim. O bir problem değil.
Ha, evet, o aperatif gibi oluyor biraz.
Ama evet işte hani özellikle dışarı çıkıp ya bugün de bir lahmacun yiyeyim falan demem yani. Yani hiç demedim bu zamana kadar.
Bir kere siz de demiştik galiba bu yine Kadıköy'deki o neydi?
Yani.
Köşe bir dükkan vardı ya.
Ha, o borsam yani.
Aha Borsa. Bir orada yedik. O da kokusu çok güzeldi diye.
Hep onda mesela hep geçişinde bir tane yiyip çıkabileceğim bir şey yani lahmacun sonuçta.
Evet evet. Bir de tam köşeye böyle bütün sokak kokuyor falan. Güzel oluyor orası.
İnsanların şey bir de kokoreçle sıkıntısı oluyor çok galiba.
O evet.
Kokoreç mesela ben sakatat diyemem ama kokoreçi neyse çok severim yani yerim.
Ya sakatattan kastımız ciğer de sakatat oluyor değil mi?
İç organa sakatat deniyor galiba genel.
Hepsini ha. Ben ciğer mesela yerim. Çok güzel ciğer bence.
Ciğer çok bilmiyorum işte siz Edirne'de güzel oluyor yok kağıt gibi bir şeyler falan kızarınca falan bir şeyler demiştiniz.
Aynen. Yani tava ciğeri güzel oluyor.
Gidemedik daha Edirne'ye ama
Yani gitmeye de gerek yok gerçi yani ama <laughs> burada da yapıyorlar aynısını.
<laughs> ciğer için.
Evet evet.
Dayağı da burada yiyeceğim.
Tabii. Ya ciğerin Arnavut ciğeri olanı da güzel bence. Yani patatesli falan yapıyorlar ya böyle. O da güzel yani. O da hoşuma gidiyor.
Biz bu arada şu an iftardan sonrayız.
Ama hı,
Ama bunu yüklediğimizde ne olur bilmiyorum. Umarım linç, linç yemeyiz yani.
çok da önemli değil yani. O ne deyince ya.
<laughs> Adam dayağı yemeyelim de yani. Kardeşim inanmıyorsan saygı duy yani.
Erzurum, Erzurum.
Başka ne var düşünüyorum. Yani evde yapılan çoğu yemeği yiyorum bu arada ben. Mesela benim yaşıtlarımda gözlemlediğim evdeki yemekleri yemiyorlar genelde. Mesela. Yani dışarıdan
Ya ben çok ayırt etmiyorum onu açıkçası. Evet.
ben de ama dışarıdan mesela yemek söyleyip mesela soruyoruz ya biz bu insanlar işte parayı ne yapıyor mesela şu an Covid döneminde.
Hı hı. Hı. Evet.
Dışarıdan çok fazla yemek söyleyen var yani çok aşırı. Bilmiyorum ben mesela en son ne zaman söyledim hatırlamıyorum.
Yani
Çok yemek söylemem yani canım bir şey özel çekmediyse.
bir de şey yani e, yalnız yaşayan insanlar falan daha çok söylüyor gibi geliyordu bana ama
E tabi onları tenzih ediyorum canım zaten yani.
dediğin gibi yok yani hani evde yemek yapılmaması artık, yani artık çoğunlukla yapılmıyor anladığım kadarıyla.
Mesela
Bizim biraz geleneksel gibi kaldı öyle. Yani bizde yapılıyor, sizde de yapılıyor gibi.
olabilir. Mesela benim şey durumum olsa çalışsam bütün gün akşam yani tek yaşıyorum diyelim ki çalışacağım akşam geldiğimde yemek yapmak zor gelirdi yani normal bence. E biz mesela Yalova'da kaldık.
E tabii canım onunla uğraşılmaz.
Yalova'da kaldık iki gün. İlk gün yemek yaptık. İkinci gün dışarıdan yemiştik mesela. <laughs>
E yani <laughs> mecbur. İnsan hani tatilde bile yoruluyor. Yani tatilde bile yemek yapmak bir şey gibi geliyor böyle. Ekstra hani onunla mı uğraşacağım gibi geliyor ama işte
Evet. Yani kısa bir heves oluyor yemek yapma. Niyeyse.
aynen kesinlikle. İlk bir kere girince güzel mutfağa sonra yok.
Başka ben neyi tecrübe ettim diyebilirim. Antep'te yemek yedim işte bir kere. O orası cidden farklı geldi ama yani böyle etinden midir artık ne bileyim. Çok en farklı yediğim yemek o olabilir yani. Farklı dedim de lahmacun falan yedim yine.
İşte lahmacunu burada yiyeceksin.
Lahmacun yedim, kebap falan yedim ama yani farklı geldi. Ya da belki de psikolojik etkisi de vardır ama yani bilmiyorum. Hafif bir fark hissettim yani orada.
Ama attığın hani görsel olarak bile bir yani görüntü farkı bile var yani.
Bilmiyorum yani.
İnsanların önce gözü doyuyor gerçekten bakınca.
Evet.
Antep'teki özellikle o lahmacunu atmıştım. Yani o buradakiyle yani ben burada öyle bir şey yemedim. Öyle görünen bir şey yemedim en azından.
Ya et sıkı gözüküyor orada mesela bilmiyorum. Bizim burada yapılınca hamur mesela daha fazla gözüküyor. Bilmiyorum nasıl oluyor ama. Yani tabii İstanbul'da asıl amaç şey yani daha fazla yapıp daha fazla satmak.
Aynen.
Yani klasik.
Aynen. Daha fazla para kazanmak. Çok kalabalık.
O böyle Twitter'da falan bazen gözüküyor ya işte şuraya gittik.
Yani.
Ee, ne bileyim. Hesap geldi. İşte yüz, yüz elli lira dedi. Biz işte ayrı ayrı yüz elli çıkartacaktık. İşte meğer toplam demiş.
Aha, evet.
İstanbul'dan mı geldiniz falan diye.
Evet evet. Yani o bizde çok yani İstanbul'da çok var özellikle.
Evet.
Halbuki çok fazla yer var aslında. Rekabet hani insan şeyi bekler hani rekabet olunca ne bileyim daha fazla böyle fiyatların azalması, ikram bilmem ne o hani Antep'te vesaire olan gibi ama öyle olmuyor işte. Hani daha pahalı burada tabii her şey. Bir, bir yandan normal ama bir yandan da işte insan tabii İstanbul'da yaşamanın dezavantajı biraz bu yemek konusu özellikle.
İşte şimdiye kadar tat falan konuştuk mesela. Bir de ekonomik kısmı var. Yani yemek e, bilmiyorum çok pahalı bir şey olmaya başladı iyice. Yani eskiden
Ya özellikle fast food bile çok aşırı gereksiz pahalı şu an.
evet eskiden mesela fast food aslında ne bileyim hadi bunu yiyelim diyebileceğim bir şeydi. Şimdi düşünüyorsun. Acaba yesem mi <laughs> falan diye.
Aynen. Yani son seçenek falan da hani yani ne bileyim hiçbir şey bulamazsan en son hani işte ne bileyim bir hamburger yiyelim falan. Şimdi öyle değil gerçekten. Bir de biz en son ne zaman gittik?
Eskiden şey diye düşünüyorduk. Eskiden şey diye düşünüyorduk yani. İskender mi yesem mesela güzel bir bir buçuk İskender mi yiyeyim? İşte ne bileyim bir şey mi yiyeyim böyle. Normal böyle porsiyonlu morsiyonlu yemek mi yiyeyim diye düşünüyorduk.
Aynen ha porsiyon yemek gibi düşünüyorduk önceden.
Yok ya deyip mesela McDonald's'a gidiyorduk.
Şimdi
Hatırla yani öyleydi yani.
evet evet aynen.
Şimdi McDonald's'a da mı gitmesek falan diye düşünmez şey oluyor yani.
Ya bir de biz işte diyorum ya, en son ne zaman gittik? Şu an ne kadardır nasıldır hiç bilmiyorum. Ya hani şey şu an yani şu yönden üzücü bir şey bu. Onlar bile bu kadar pahalı anladın mı? Hani normalde dediğimiz gibi işte adının bile geçmediği hiç umursanmayan şeyler aslında yani. Yurt dışında falan da çok öyle önemli olmayan şeyler McDonald's, Burger King vesaire ama
Evet. Mesela lisede falan böyle yurt dışına giden arkadaşlarımız oluyordu bizim. İşte geldiklerinde falan hep böyle kilo almış geliyorlardı normal olarak yani. Çünkü o hamburger gibi şeylere yemek gibi bile bakmıyorlarmış. Çok ucuz oluyormuş yani.
değil mi?
Ben hiç gitmedim yurt dışına tabii ama yani bilmiyorum öyle diyorlar. Ee, böyle yemek yerine bile koymadıkları bir şeymiş yani orada. Oralarda daha doğrusu.
Yani tahmin edebiliyorum gerçekten onu.
İşte zaten fast food
Yani biz hiçbir zaman o kadar ucuza muhtemelen tüketemeyeceğiz. Çünkü zaten bunlar hani yurt dışı kaynaklı şeyler.
Evet.
Burada üretilmediği, her şeyi yerli sermaye falan olmadığı sürece teknolojide de ne bileyim yemekte de hiçbir zaman o kadar ucuz olmayacak hiçbir şey ama tabii bu kadar pahalı olması tuhaf yani saçma. Özellikle yemek gibi kritik bir konuda yani.
Yerli fast food diye bir şeyimiz var mı bizim?
Yani şöyle hani Türkiye'de birileri işletiyor işte McDonald's'ı vesaire. Anadolu Holding ne bileyim birileri işletiyor ama hani yerli yüzde yüz yerli bir şey bilmiyorum.
Yok mesela kültürel anlamda. Mesela lahmacun yerli fast food mu?
Ha ha evet o anlamda. E, muhtemelen öyledir canım. Ha, ayaküstü al geç.
Öyle geçiyor herhalde. Yani bilmiyorum.
Onun bir tartışmasını yapmıştık biz zaten. Evet fast food nedir? Kebap mesela fast food mudur falan gibi.
Öyle mi <laughs> yapmış hatırlar? Aa evet olabilir doğru.
Evet evet
Arda Süzer falan da vardı galiba o tartışmada.
aynen. Yani işte döner ne bileyim lahmacun bu tarz şeyler işte tavuk döner vesaire alıp hemen ayaküstü yeme. Bu, ya bunlar fast food sayılır mı? Sayılır herhalde. Yani tanımı tam olarak ne ne içine giriyor bu konunun bilmiyorum tam ama.
Yani aslında tüm hayat ya fast food direkt kelime anlamından yola çıkınca tüm hayat hızlandığı için artık tüm yemekler fast food'a evrildi yani.
Aynen. Aynen doğru. Yani e- ev yemeğini bile hani elde alıp yeme şeyleri var artık hani dediğin gibi.
Es- Ben küçükken mesela kebap daha çok porsiyon tüketiliyordu. Mesela kebapçıya gittiğin zaman biz mesela geçen senelerde gittiğimizde bile dürüm yediğimiz oluyordu mesela. Yani kebabın bile dürümün içine girişi vesaire hep şey yani öyle hızlanmayla alakalı. Her şey hızlanıyor gitgide.
Aynen.
Vakit yok yani. O yüzden. Ben bir de asıl şeyi konuşmak istiyorum. Çünkü bu konuda bazen ayrı fikire düştüğüm insan sayısı çok oluyor. Pizza konusunda mesela ben çok sevmem mesela pizzayı ama bir pizza tutkusu var insanlarda anlam veremediğim şekilde. Çok seviyorlar pizzayı. Niye bilmiyorum ama.
Ya ben hani özellikle aramam ama bazen insanın canı da çekiyor yani bilmiyorum. Bana hani böyle özellikle
Tabii canım benim de çekti mesela geçen yani.
yani Ninja Kaplumbağa gibi falan bir halimiz yok yani ama işte bilmiyorum açıkçası. Yani dediğin gibi hani bazı insanlar da çok var o böyle hani pizza hastalığı gibi böyle. Ben de açıkçası o kadar yok.
Benim etrafımda pizza düşkünü çok insan var. Niye bilmiyorum ama. Bir de pizzadan pizzaya da değişiyor.
Hı.
Mesela o Kadıköy'de bir tane Fornello vardı ya.
Evet, güzeldi o.
Mesela oraya bayılıyor insanlar. Mesela sen de seviyorsun herhalde. Sevdin yani.
Evet.
Mesela ben, benim bana hiç uymadı. Öyle diyeyim yani. Çok yağlı geldi mesela.
Sen sen daha çok yapay işte ne bileyim böyle fabrikasyon gibi seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet evet ben mesela öylelerini daha çok seviyorum. Niyeyse.
Sen şey ama sadece pizzada değil hamburgerde de öyle.
Evet hamburgerde de e, ne deniyor o hamburger?
Yani handmade olanları çok şey yapmıyorsun. McDonald's tercih edersin atıyorum. Yani butik, butik burgercileri ta- tercih etmiyorsun sen mesela.
Ben de, aynen öyle hamburgercileri tercih etmiyorum ben. Niyeyse bilmiyorum. Bana kalsa hamburger yemem zaten de.
Yani evet.
Ve mesela Antep'te yaşasaydım hamburger yemezdim. Öyle diyeyim yani.
Tabii canım yani. Eskişehir'de ya da Balaban hemen yanındayken.
Aa, onu konuşmadık asıl. Nasıl konuşmayız onu ya? Onu...
Ya işte <chuckles>
Neyse, astrolistler en son çıkarmış. En son onu konuşalım.
asıl Balaban unutulur mu ya? Ya son
Abdüsselam Balaban diye bir gerçek var yani. Böyle bir şey olabilir.
gerçekten son yıllarda yediğim en güzel yemek falan ciddi abartısız söylüyorum.
Müthiş bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi yani? İnanılmaz. Ee, eski arkadaşlarımızın da tavsiyesiyle gitmiştik ilk zamanında. Sen yoktun tabii. Ee, sonra beraber gittik ama yani mü- müthiş bir şey ya.
Tabii.
Böyle adam yani çok farklı bir şey var mı diye sorsam yok aslında, biliyor musun?
Yok evet. Yani köfte, et.
Köfte var, salça var, yoğurt var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abim böldü de araya dümdüz girdi tost ister misin?
Tamam gelsin, bir şey olmaz. Ne sayıyordum? İşte köfte var, salça var, yoğurt var.
Ya çok farklı bir şey yok evet.
Yani ne farklı çok bir şey yok ama ya bilmiyorum ya, inan- inanılmaz bir yemek. Gerçekten ilk ilk üçe kesin koyabileceğim yemek, hatta belki de birincidir yani, bilmiyorum.
Ama orada da yine işte etinden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Ben normalde hani şey işte yediğimiz şeyde köfte ve kebap gibi bir şey vardı. Çöp şiş gibi. Yani o çöp şişi ben normalde böyle aşırı seven biri değilim ama o bile bilmiyorum çok tuhaftı yani. Aşırı güzeldi tadı açıkçası. Nasıl bir farkı var, etinin bir farkı var hiç bilmiyorum ama ya da sosundan mı kaynaklanıyor, pişirme şeklinden mi cidden inanılmaz iyi.
Ortamından da kaynaklanıyor olabilir.
Tabii tabii.
Küçük bir yer.
Ya yine işte burada yine işte burada küçük böyle yani kısmen pis bir yer. Tırnak içinde pis.
Pis olmayabilir hakikaten ama yani böyle o hava bilmiyorum, garip ya.
Gerçek anlamda pis değil de.
Yani esnaf lokantaları vardır ya yani böyle.
Tabii tabii küçük falan bir yer ya ara, arada bir de pasaj. Aynen.
Onun gibi bir yer, müthiş bir yer. Valla git, gitmek umarım nasip olur tekrar bu yaz. Bilmiyorum ne olacak.
Bir daha şu pandemi sonrası güzel olur evet. Ya.
Valla gidebilirsem ilk oraya gideceğim yani. Zaten trenle gidiliyor hemen tık tık.
Aynen yakın hemen burada.
Yemeyenler varsa da yesin bence. Buraya kadar dinleyen, <laughs> dinleyen varsa buraya kadar dinlemiş.
Kesinlikle tavsiye. Yani olursa evet işte.
Kesin yesin yani. Neyse tamam, daha yemek hakkında hocam var mı anlatacağım bir şey?
Hocam yok yani işte bu kadar.
Yani keyifliydi vallahi.
Bizim yemek kültürümüz çok şey değil evet.
Yemek konuşması bile keyifli yani. Her gün yaptığımız şey zaten.
Evet evet kesinlikle. Aynen. <chuckles>
Belki bir daha konuşuruz yine yemek. O zaman hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Dinleyicilere de teşekkür ediyoruz. Dinlemişlerse buraya kadar. Görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz.